YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benim kış hazırlıklarında her sene mutlaka yaptığım patlıcanlı konserve tarifi hazırladım. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Tarifim için beş kilogram domates kullanıyorum. Yarım kilogram kadar sivri biber, acı tatlı karışık kullandım. iki kilogram da patlıcanlarım var. Bütün malzemeler güzelce yıkandı. Şimdi doğrama işlemine geçiyorum. Ama öncesinde sizlere de fikir olsun diye videoya bu kısmı da eklemek istedim. Ben her sene yaz boyu kullandığım bütün patlıcan saplarını bu şekilde kesiyorum ve kurutuyorum. Patlıcan kurusu yemeği pişirirken saplarını da mutlaka içine atıyorum. Yemeğe çok lezzet veriyor gerçekten. Dış yeşil kısımları da yeniliyor ayrıca. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü tarifimde kullanacağım iki kilogram patlıcanın saplarını da bu şekilde değerlendirmek istedim. iki gün içerisinde kuruyor arkadaşlar. Kurur mu diye endişe etmeyin. Çok çabuk kuruyor. Şimdi tarifimizin asıl kısmına geçebiliriz. Bütün patlıcanları alacalı şekilde soydum ve hepsini küp küp doğradım. Ben bu tarifi çörek, gözleme, börek yaparken iç harç olarak kullanıyorum. Kış hazırlıklarına da bu şekilde konserve olarak mutlaka ekliyorum. Bunun yanında kahvaltı masalarına da yakışan çok lezzetli ve güzel bir tarif. Bütün patlıcanları bu şekilde küçük küçük küp küp doğrayıp tuzlu suda biraz bekleteceğim. Diğer malzemeleri doğrayana kadar e, bu şekilde bekletip siyah suyu çıkınca güzelce yıkayıp hazır hale getireceğim. Domateslerimi doğramaya geçiyorum. Onları da yine aynı şekilde küçük küçük küp küp doğrayacağım. Kabuklarını soymadım ben. Yani dilerseniz siz soyabilirsiniz. Domatesimin kabukları çok inceydi. Direkt doğradım. Bu arada bu tarif için kullanacağınız domates seçimi çok önemli. Biz sulu domates diyoruz bu domatese. Yani yumurta domates olmasın. İçinde patlıcan olduğu için su dengesini domatesin suyu sağlayacak. Bu yüzden bu yuvarlak büyük sulu domateslerden kullanın ki lezzetli, sulu bir tarif olsun. Domateslerim hazır. Hepsini doğradım. Bir kenara alıyorum ve biberlerime geçiyorum. Onları da ince ince kıydıktan sonra pişirme işlemine geçebiliriz artık.
Büyük tencerem yoktu. Bu yüzden iki ayrı tencerede pişiriyorum. Biberlerimi eşit olacak şekilde iki tencereye aldım. Birer çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tencereleri ocağa alalım. Biberleri karıştırarak güzelce kavuralım. Sıra patlıcanlara geldi. Onları da eşit bir şekilde iki tencereye ayırıyorum. Güzelce aynı şekilde kavuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanlar kavruldu arkadaşlar. Bu şekilde hafif kavrulması yeterli. Çok ölmesine gerek yok. Şimdi üzerine domates ilavesi yapacağız ve tekrar pişireceğiz. Yine tekrar belirtmek istiyorum. Domatesin suyunu sakın dökmeyin. Çünkü o suyu patlıcan da kullanacak. Yoksa konserve kuru olur. Lezzeti de kalmaz arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum. Ağzını kapatıyorum ve tekrar ocağa kavrulmaya götürüyorum. Diğer tencereye de aynı işlemi uyguluyorum. Bu tarifin bir diğer ana malzemesi de kuru soğan. Ama konserve yaparken soğanı koymuyoruz. Bu üç malzemeyle konservemizi hazırlıyoruz. Kışın konserveyi açtığımızda ilk önce soğanı kavurup daha sonra e, harcımızı döküyoruz ve bütünleştiriyoruz. İyice kavuruyoruz. Bu şekilde yemeğe hazır hale geliyor. on dakika kadar kaynadı. Şimdi tuz ilavesi yapacağız. iki yemek kaşığı kadar tuz koydum. Siz damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde tekrar ocağa alıp bir daha kaynatıyorum ve artık hazır. Kavanozlama işlemine geçebiliriz artık. Kavanozlarımızın temiz ve kuru olmasına dikkat edelim. Ve harcımızı kaynar bir şekilde dolduralım arkadaşlar. Soğursa eğer konservemiz tutmayabilir, bozulur. O yüzden sıcağı sıcağına hemen doldurup kavanozluyoruz. Kavanozların kenarlarını mutlaka kurulayalım arkadaşlar. Kapağımızı takıyoruz. Kapağımızın da iç kısmının kuru olmasına dikkat edelim. İki geri bir ileri şekilde sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Diğer kavanozlarımı da aynı şekilde dolduruyorum. Kapakların ve kavanozların kenarlarının kuru olmasına dikkat ederseniz asla sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Konserveleriniz çok güzel bekler. Gerçekten çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Patlıcanın yakıştığı en güzel tariflerden birisi diyebilirim. Denemediyseniz eğer mutlaka denemenizi de tavsiye ederim. Ben en çok içli tariflerinde kullanıyorum bu tarifi ve gerçekten muhteşem oluyor.
İç harcım bitene kadar kavanozlama işlemine devam ediyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Güzelce kurulayıp kapaklarını kapatıp ters çeviriyorum arkadaşlar. Tarifimi beğendiniz mi merak ediyorum. Yorum kısmına yorumlarınızı, önerilerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Bu arada beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kavanozlama işlemi bitti arkadaşlar. Hepsini ters çevirdim. Üzerlerini kapatıyorum ve bir gece soğuyana kadar bu şekilde bekletiyorum. Son kontrollerini yapıyorum artık. Kavanozları ters çevirip kapak kısımlarını kontrol ediyorum. Kapakların orta kısımları çukurlaşmışsa vakumlama işlemi gerçekleşmiş demektir. Benim kapaklarımın da hepsi tuttu. Konservelerinizi serin ve kuru bir yerde muhafaza etmenizi öneririm arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda, yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.